Ee, nasıl ya izleyelim. Oradan sonra da geçelim hocam. Oyunlarsa.
Bak abi sana şunu göstermek istiyorum. Bunu öğretmek için. Misa otur kızım. Bak bunu gördün mü? Sakın böyle bir şey yapmıyorsun. Buraya odaklanmıyorsun. Oraya bakıyorsun.
Almıyor mu?
Hayır. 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 Kemal abi ye demeden yemez. Ye kızım. Gene yemedi. Hayır.
Oğlum oh. Zeytinli poğaça diye satıyorlar. Bu peynirli miydi lan? Bu peynirli bak, peynire bak Allah aşkına, ama asıl olay o değil. Asıl olay zeytinli de bak dur. Zeytinli poğaça diye aldım. Bak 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 zeytine bak zeytine. Oğlum zeytin pahalı bir şey değil amına koyayım. Şunu şöyle koyun şunun içine ya.
Oo. Ben de ben de V R be. Ananı sikeyim.
Ben filin şu çarkına çoban çokarım. Ben filin tekerine çoban çokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma.
We fucking all in the street. All in she told me to recline, so I had to let back the seat. Let back. Pull out and she sucked it, I nut all.
Ekonomimiz nasıl?
İyidir.
Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Yönetim hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
N P C
N F T.
Baba bir özürünü dilesene chatten bak yine. Geliyor bak ha Çağatay.
Ha ben mi?
Aman koyayım N P C diyoruz burada, gülüyoruz. Muhabbetin içine sıçtın ya. N F T ne şimdi?
Evet. Bir dakika.
<laughs> Olacak olacak. Olacak ama vallahi güzel. Bak yılmıyorsun ya bir de, o da güzel bir hamle biliyor musun?
Sen yeni yazdığıma bak.
Pardon babalar. Enti enti enti.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da hiçbir şey düşünmüyorum.
Bayramda bir planın var mı?
Yok.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ağzımı şapırdatıyorum diye birisi kulaklık taktı. Birisi de apartmanda yiyor. Oğlum isteyerek yapmıyorum. Gelsene şuraya.
Spike planted. Last player standing.
Bacak anatomisi. Daha iyi omuzu alabilmek için öğrenmek mi istedin? Seni ana! Ana! Ana!
O ne oğlum?
Steam'de bir de bu.
Oğlum ne yapıyor insanlar öyle bir şey olunca? Mesela bazılarının... Ha? Ne Ali? Yayıncıları seviyorum abi, ne olursa olsun.
Hiçbir şey de kazanamıyoruz.
Abi Eray'ın playlist yayını mı yoksa seni mi izlemeliyim? Çok kararsız kaldım, ne yapayım? Beni izle.
Abi iki türlü de sen kazanıyorsun.
Ne yaparsan yap be. <laughs> Doğru, ne yaparsan yap. Keyfine göre, kafana göre.
Abi şakayı kaçırdım.
He?
Şakayı kaçırdım. Geri alsana videoyu.
Enes'im pardon. He Enes'im şey e, i sekiz şimdi hibrit aynı zamanda elektrik. <laughs> Koparttın beni. Niye attın?
Ona koyayım.
Niye attın şimdi?
Duydum ki ölümüne etmişsin. Sayemde derbeder olmuşsun.
Efendim ya efendim ne var ne?
Kapat amına koyacağım artık, kapat.
Çıkan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarım. Çıkan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarım.
Bu ne? O ne o video ne?
Arabian Night, Arabian Night.
Sevgiliniz olsaydı telefonda ne diye kayıtlı?
Telefonda mı? Hmm, düşünüyorum bir dakika. Telefona sevgilim.
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda ya da babanız?
Anneniz kime?
Anne...
Ee, şey Enes.
Telefonda.
Beni mi? Oğlum diye.
Hayır, sizin telefonunuzda ne diye kayıtlı?
Bizim telefonda. He. Sevgilim mi?
A thousand times better than you, and you guys cannot accept that a girl can just be good at video games. And you guys can keep on hating while I'll continue to make clips like these.
Ya bir durun bir durun yeter artık be, Allah Allah. Tamam güldük geçtik eğlendik ya, bak hala yazıyorlar ya. Bak sizde de bir şakanın var ya, içine sıçtınız muhabbetine ha bak yine.
Bir tane sevenim yok amına koyayım.
Ben anlamıyorum ya, bu üç yüz milyon kim dinliyor Çağatay'ı? Kimse sevmiyor.
Zaman size salaktan içimden rol mü yapayım, şey mi diyeyim? Hiç sıkıntı yok, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim yorumun için. Ay, harikayız, biz bir aileyiz diye rol mü yapayım? Oğlum sinirlendim diyorum ki. Ya ben niye açıklama yapıyorum ki? Senin ananı sikeyim bu orospu çocuğu ya.
Ya oğlum Şükrü abimi sinirlendirmeyin amına koyayım.
Of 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 of.
Speed. Thoughts on your performance so far?
Sen başla. Başla. Asma asma. Başla.
Tarzın çok iyi ama biliyorsun. Biliyoruz abla, anladık hadi.
Let's see that before and after. Got it dusted in.
Hanım var. Adı ne hanımın?
Hanımın adı Kadriye. Haluk ne gülüyorsun? Bak vallahi seni gerçekten davet edeceğim bu sefer.
Kişinin adını söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Oh Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını s**erim ya.
Any conspiracy theories that you've heard, like, or seen on the internet that you think that could be true?
That girls are loyal.
Beni oyuna attı. Hadi. Çıksanız oyundan.
Arkadaşlar olayı anlatıyorum size. Dün. <clears throat> Ayberk! <clears throat>
Abi kendini öksürdün amına koyayım.
Arasana.
Ben de vardım abi, kefilim tamam.
Ha, sen Macao sen de vardın değil mi?
Evet.
Evet at.
Arkadaşlar dün ee, promosyon paketlerini açtım.
Hmm.
Hiçbir şey çıkmadı. Ayberk dedi ki on iki bin daha at. Web app'ten aç. Bak ne çıkacak falan dedi. İnanıyor musun lan? Güveniyor musun kendine dedim. İçine mi doldu dedim. Evet dedi amına koyayım. Attım. Web app'ten açtım. Ne geldi sizce? Ronaldo geldi abi. Ronaldo geldi abi. Hadi bakalım.
It belongs to me.
Kemal özelliğe bak.
Video bitsin geçeceğim. Ha?
Diyen bak.
Onu mu attın?
Ha.
Dur bakacağım bakacağım. Ne verdiniz adam? Ben bundan ben de çekeceğim. Dostum bak Olcay sen artık V I P'sin. Bak öyle her saniye her saniye V I P'liğini göstermek için de burada şekil şekil yalandan şeyler yazma bak aynı şeyi.
Ne diyorsun oğlum Kemal?
Bir bakalım cool dur bakalım bir. Bir V I P'liğe bir yakışacak mı bakalım bir. Bir şey yap bakalım, <laughs> salmayacağım ki onu. Bu yayın salınmayacak bu yayın artık bu adam.
Adam kendi bırakacak değil mi V I P'liği amına koyayım?
<laughs> An V I P olana kadar bak ben ne yapıyorum bak Olcay. <laughs> Ben kaçar. Tamam lan tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Adam pişman oldu amına koyayım.
Golda dedi.
Fenaymış.
Var yani iki arkadaş sözleşiyor, biri ölürse diğerini şey yapar.
Jirox geliyor musun Overwatch?
Abi benim vasiyetim bak, hayatta en çok istediğim şey kanka.
FIFA'dayım kanka.
Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyorum evlenmezsen falan.
Aynen.
<laughs> Aynen. Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün.
Oo. Oo, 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 oo. Bizi bitirdin be. Bizi sonda bitirdin be. Nasıl ya? O yedi'lar, O yedi'lar chatim. Buyurun buyurun.